Ben işe gidiyorum. Merak etme. Bugün çok çalışacağım. Bir sürü para kazanıp geleceğim, tamam mı?
Bir sürü para kazanıp gelsen iyi edersin fakir. Çünkü ben artık bu fakirlikten bıktım.
Merak etme canım. En yakın zamanda çok zengin olacağız. Söz veriyorum sana, çok çalışacağım.
O zaman git ve çalış. Sonra da zengin ol. Hadi defol git.
Of ya, Miray hiç mutlu değil. En iyisi ona bir çiçek alayım. Belki çiçek alırsam biraz daha mutlu olur.
Oo işte sonunda gitti. Artık Tung Tung Sahur'la buluşabilirim.
Tung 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 sahur.
Miray aşkım, o gerizekalı fakiri yolladın değil mi? Sonunda gitti evden.
Evet aşkım merak etme. Gitti o artık. Artık bize karışamaz. Kurtulduk ondan.
Sonunda gitti. Artık şundan ayrıl da evlenelim aşkım ya. Bıktım artık fakirden. Allah Allah, onunla mı uğraşıp duracağız biz? Zaten bu fakir fakir fukaranın teki. Artık evden şutlama vaktimiz geldi onu. Bu evi de elinden alalım. Sokaklarda yatsın o fakir.
Evet evet elinde ne var ne yok her şeyi alalım. Sokaklarda kalsın sürünsün. Zaten ben de hiç sevmiyorum onu.
İşte son paramla da çiçek aldım. Umarım Miray'ı mutlu edebilirim. Onun mutlu olması için her şeyi yaparım. Her şeyi. Gerekirse aç kalırım. Hı! Ne oluyor burada böyle ya? Tung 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 sahurun bizim evde ne işi var? Allah Allah, ne oluyor? Bunun bizim evimize geleceğinden benim niye haberim yoktu? Ne olacak şimdi?
Ay aşkım merak etme. Fakiri en yakın sürede bu evden şutlayacağım. Evsiz kalacak o. Sokaklarda sürünecek. Sonra da sen gelirsin. Birlikte yaşarız burada. Mutlu mutlu bir aile oluruz.
Evet evet, o fakirden kurtul. Sonra da benimle sevgili ol. Evlenelim. Burada mutlu mutlu yaşayalım. Belki küçük bebeklerimiz bile olur. Yarısı insan, yarısı tung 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 sahur olur.
Evet evet çok güzel olur. Fakirden fakir fakir bebeklerim olacağına senden tung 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 sahur bebeklerim olur.
Ne? Neler diyor Miray ya? Miray neler diyorsun? İnanmıyorum. Kulaklarıma inanamıyorum. Nasıl gerçek olabilir bu? Hayır ya. Ben Miray mutlu olsun diye onun için çiçekler almaya gitmiştim. O ise beni aldatıyormuş.
Bir an önce o fakiri bu evden at. Yoksa sopamla onun kafasını kıracağım, yeter artık.
Bir de beni evimden etmek istiyorlar. Burası benim evim. Bu ne böyle ya? Beni evde sokaklarda evsiz yaşatmak istiyorlar. Yazıklar olsun lan size. Hey, ne dediğinizi sanıyorsunuz siz? Yazıklar olsun size. Lan tung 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 sahur, ben seni arkadaşım dostum zannederdim. Beni meğersem sırtımdan bıçaklıyormuşsun. Peki ya sen Miray? He, sen demek beni bu adamla aldatıyordun öyle mi? Yazıklar olsun size. İkinizden de beklemezdim. Beni evsiz bırakıp sokaklarda yaşatıp kendiniz mutlu mutlu yaşamak istiyorsunuz demek he? Demek benden bu kadar nefret ediyordunuz öyle mi?
Ee, yeter. Evet be evet. Seni istemiyorum işte. Fakirin tekisin sen. Para bile kazanamıyorsun. Nefret ediyorum senden. O yüzden de istemiyorum seni. Var mı diyeceğim?
Senin gibi fakir tipsiz maymun gibi adamı kim ne yapsın lan hıyar?
Kız seni bırakıyor işte. Beni seviyor. Artık burada istenmiyorsun. Kabullen bunu fakir, kabullen.
Vay be, demek öyle. Yazıklar olsun lan size, yazıklar olsun. Tamam lan tamam, öyle olsun. Ben de istenmediğim yerde durmam zaten. Ne halt yerseniz yiyin. Nefret ediyorum sizden, nefret. Ama göreceksiniz. Yaptıklarınıza pişman olacaksınız. İkinizi de pişman edeceğim sizin, görürsünüz siz.
Ya he he, hadi defol git. Maymun herif seni.
Sen sus lan tokmak kafa. Ahşap suratlı herif seni.
Defol git artık buradan fakir. Neymiş intikam alacakmış. Bok alırsın. Fakir seni.
Göreceksiniz siz. Çok çalışıp zengin olacağım. Görürsünüz. Görürsünüz ama siz görürsünüz. Bittiniz siz. Gel vatandaş gel. Çiçek satıyorum. Sevgilinize çiçek almak istiyorsanız gelin. Ama dikkat edin, aldatabilir.
Oo fakir kardeşim, çiçekçi mi oldun, hayırlı olsun. Ne oldu, sen normalde çöpçülük yapıyordun. Çiçekçilik nereden esti?
Zengin olacağım oğlum ben. Kafaya koydum. Ben zengin olacağım. Çiçek satıyorum. Alır mısın?
Alırım alırım. Barbie'ye çiçek götüreyim. Belki çok mutlu olur.
He götür götür ama dikkat et. Aldatmasın seni de.
Ne diyorsun oğlum, Barbie beni niye anlatsın? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Ne diyorsun oğlum sen?
Ya kusura bakma, Miray beni aldatıyormuş da o yüzden ben de hırs yaptım. Zengin olacağım işte. Burada çok çalışıp zengin olacağım. Sonra da onlara günlerini göstereceğim.
Vay be, demek öyle. Demek çok çalışacaksın. O zaman burada boşuna zaman kaybetme. Gel benim bankamda çalışmaya başla. Nasıl olsa ben zenginim. Senin de zengin olmana yardımcı olabilirim. Merak etme.
Vay be, gerçekten mi? Çok mu ciddisin oğlum? Bankana gelir çalışırım bak. Benim için sorun değil. Çok çalışırım. Birlikte çok para kazanırız.
Tamam tamam olur, hadi gel. Birlikte bir sürü paralar kazanalım. Zengin olalım.
Zengin abi şuraya bak ya. Harbiden dediğin gibi oldu. Bir sürü para kazandık seninle. Şuraya bak, zengin oldum.
Ee dedim oğlum ben sana, sen de kazanacaksın ben de kazanacaksın dedim. Zengin olduk işte. Şehrin en büyük bankası artık bizim.
Aynen öyle. Şehrin en büyük, en zengin bankası artık bizim. Bir sürü paramız var. Çok zenginiz oğlum, çok. Oğlum ya, hayal bile edemezdim bu kadar zengin olacağımızı.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de edemezdim oğlum ya. Şuraya bak, gerçekten çok zengin olduk. Parayı kırdık.
Aynen öyle. Paranın içinde yüzüyoruz resmen. Helal olsun bize be, helal olsun. Artık birisi banka işi olduğunda bize gelir. Yani bütün şehir, resmen bütün şehir bize gelecek para için.
Evet evet, banka işlemleri için bize gelecek. Borçlarını da bize ödeyecekler, paralarını da bize yatıracaklar. Daha da zengin olacağız. Gittikçe daha da zengin olacağız oğlum. Bitmeyecek hiç paramız.
Aynen öyle. Asla ama asla bitmeyecek. Paradan habire para kazanıp duracağız.
Aşkım paramız bitti, kredi çekmemiz lazım. Resmen çok fakir kaldık, bankadan yardım isteyelim.
Of tamam aşkım ya tamam. Of ya.
Bu bankaya çok iyi diyorlar. Gel buradan yardım isteyebiliriz. Hı hı.
Vay vay vay. Hoş geldiniz bakalım bankamıza. Hoş geldiniz. Fakir, ben fakir. Zengin, hatırlıyor musun bunları?
Evet kardeşim evet. Seni aldatan kadın ve aldattığı adam değil mi? Bunlardı.
Hayır ya, olamaz. Fakir, ne işin var senin burada böyle? Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yaptığını sanıyorsun?
Evet fakir, ne oluyor burada ya? Biz buraya kredi çekmeye geldik. Yetkili kim burada? He?
Yetkili işte Fakir Bey. Ben ve Fakir Bey bu bankanın müdürleriyiz. Yani sahibiyiz aslında.
Aynen öyle. Sizinle de ben ilgileneceğim. Ne oldu? Ne istiyorsunuz? He? Benim elimden evimi alıp beni evsiz bırakmıştınız. Sokağa atmıştınız. Şimdi ne istiyorsunuz benden? Söyleyin bakalım.
Hayır ya, olamaz. Lan böyle şans mı olur? Nereden denk geldi bu adam? Ya biz fakir olduk. O yüzden ee, kredi istiyoruz.
Evet, biz tüm paramızı kaybettik maalesef. O yüzden de fakir kaldık. Bize yardımcı olur musun? Ne olursun, yalvarırım.
Demek beni evden attıktan sonra siz de fakirleştiniz öyle mi? Ne oldu? Beni evden atıyordunuz, dalga geçiyordunuz, aşağılıyordunuz beni. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu? Anlatın bana. Değdi mi bu yaptıklarınıza? Beni evden atmanıza, aldatmanıza, sırtımdan bıçaklamanıza değdi mi? He? Şimdi avcumun içine düştünüz işte.
Aynen lan. Bu adama yapılır mı lan sizin yaptıklarınız? Yazıklar olsun lan size.
Fakir, yalvarırım yardım et bize. Çok kötü durumdayız. Açız, karnımız aç. O kadar kötüyüz yani. Berbat bir durumdayız. Yardımcı olman lazım bize.
Eğer yardımcı olmazsan evsiz ve aç kalacağız. Borçlarımızı ödeyemeyeceğiz. Karnımızı doyuracak yemek dahi alamayacağız.
Arkadaşlar ne diyorsunuz ya? Sizce ben bunlara yardım edeyim mi? Of ya of! Bunlara yardım et diyorsanız yorumlara yazın. Yardım etme, onlardan intikam al diyen herkes abone olup like atsın. Bakalım bunlardan intikam alabilecek miyiz? Hadi arkadaşlar, her abonelik ve like tung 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 sahur ve Miray'a bir ders olsun. Hadi hemen abone olup like atın.
Yalvarırım yardımcı ol bize. Çok kötüyüz, açız. Biz ettik sen etme fakir, ne olursun. Acı bize.
Fakir, bunlara verilecek en büyük ders onların yaptığını onlara yapmamak. Yani iyice süründürmek. Onlar sana kötülük yaptı ama sen onlara iyilik yaparsan bu onlara daha büyük bir ders olur bence.
Haklısın zengin. Ben onlara iyilik yapacağım ve onlara yardım edeceğim. Sonra da hayatları boyunca vicdan azabı çeksinler. Bu canıma değsin.
Fakir, her şey için çok özür dileriz. Sen çok iyi bir insandın. Ama biz sana kötülük ettik. Yalvarırım affet bizi, yalvarırım.
Evet fakir abi. Elini öpeyim abi. Ne olursun. Affet bizi.
Size gereken parayı veriyorum ama sizi affetmiyorum. Şimdi buradan çabuk defolup gidin. Bir daha ikinizin de yüzünü görmek dahi istemiyorum. Defolun gidin hadi.
Olamaz ya, çok üzgünüm fakir, çok. Of ya of, ne yaptım ben? <laughs>